Üçüncü sorumuz. 0.2 demek 2 bölü 10 yani 1 bölü 5'tir. O da 5 üzeri eksi 1 yapar. 1 bölü 3 de nedir? 3 üzeri eksi 1'dir. Düzenlersek logaritma 2 tabanında x artı 1 küçüktür 5 üzeri. Şunlar başa gelirse eksi 1 bölü eksi 1 1 yapar. Logaritma 5 tabanında 3 olur. Logaritma 2 tabanında x artı 1. Şu iki taban aynıysa cevap 3 oluyordu. Küçüktür 3 olur. Burada ne olur? X artı 1 2'nin küpü 8 yapardı normalde. Eşitlik olsa. Küçük olacak. O zaman küçük 8 değil mi? 2 üzeri 3 8 olacağı için ne olur? X küçüktür 7. Ama neyi unutmayacağız? Bura pozitif olacak. X artı 1'in sıfırdan büyük olması için x büyük eksi 1 olmalı. O zaman x'im eksi 1'den büyük, 7'den küçümen olacak.